Mackolik YouTube hesabından hepinize selamlar. Milli takımımızın İspanya ile oynayacağı karşılaşmaya dair bazı anekdotları sizinle paylaşmak üzere buradayım. Siz de videomuzu beğenip bize oldukça fazla katkı sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gruptan çıkabilmek için İspanya'yı 7-0'la geçmemiz gerekiyor. Bu da tabii ki çok da gerçekçi bir hedef değil. Gerçekçi olan kısımlardan ilerlemek gerekirse Dünya Kupası yolunda dolu dizgin giden bir İspanya var. Grupta çıkmış oldukları hiçbir maçta gol görmediler. Mağlubiyeti, beraberliği bir kenara koyuyorum. Gol görmeyen bir milli takımla karşı karşıya geleceğiz. Bunda tabii ki hem sahip oldukları ekolün hem de aynı zamanda sahip oldukları oyuncuların büyük etkisi var. Yedekten giren eksik oyuncuların yerine oynayan oyuncular bile Barcelona, Real Madrid, Arsenal gibi dünyanın en önemli kulüplerinde forma giyen oyuncular. İspanya'nın zaten senelerdir sahip olduğu bir ekol vardır. Topa sahip olma ekolü. Topa sahip oldukları her an çözümleyici, iyi pas yapabilen ve anında oyunu çözümleyebilen bir milli takımdır İspanya. Bugün de böyle bir ekiple karşı karşıya geleceğiz. İspanya'yı yine incelemeye devam edersek milli takımımıza karşı bazı eksiklerle geliyorlar. Pedri bu maçta oynaması beklenmeyen isimlerin başında geliyor. Le Normand, Lamine Yamal ve Nico Williams yine bu maçta oynaması beklenmeyen bazı isimler. 25.2 yaş ortalamasıyla son maçına çıkmış bir İspanya ile karşılaşacağız. Çok önemli oyunculara sahipler. Zubimendi, Oyarzabal, yani baktığımızda Merino, aynı zamanda stoper ikilisi Cubarsi, Laporte, Pedro Porro, Cucurella, hepsini teker teker sayarsak aslında çok uzun uzadıya sürer. Ama bazı oyuncular hakkında ben bilgi vermek istiyorum. Oyarzabal'la başlamak gerekirse onu santrafor olarak kullanıyorlar. İleride hem top tutabilen hem de alan açabilen bir oyuncu konumunda. Topa iyi dokunabiliyor, topu saklayabiliyor ve İspanya'nın aslında hücumdaki çözümleyici oyuncularının başında geldiğini söyleyebiliriz. Rakip stoperleri üstüne çekerek özellikle takım arkadaşlarına, burada tabii ki Merino'ya bir parantez açmak lazım, alan açmayı hedefliyor. Burada yine Lamine Yamal yerine oynayacak olan Ferran Torres de buraları değerlendirebilen bir oyuncu. O yüzden bizim stoperlerimizin Oyarzabal'a baskı yaparken ekstra dikkatli olması gerekiyor. Çünkü ona baskı yaparken geç kaldığımız her an aslında İspanya'nın hücum konusundaki çözümleyici o tehditkarlığını deneyim edeceğimiz andır diyebiliriz. Hiçbir hatayı aslında cezasız bırakmıyorlar. O cezayı direkt kesiyorlar. Bunu da ilk maçta zaten tecrübe ettik. Merkezdeki en önemli oyuncularının başında gelen bir isim var. Zubimendi. Zubimendi neden bu kadar önemli? Çünkü topa sahip olduğunda oyunun yönünü anında tersine çevirebiliyor ve çok önemli bir pas kaliteye sahip. Kendisini zaten az çok hem İspanya Ligi'nden hem de Premier Lig'den izliyoruz, takip ediyoruz. Zubimendi topla baskıyı hissetmeyen bir isim, topu iyi kullanabilen bir isim ama oyunun savunma yönünde de oyun aklıyla hem iyi pas arası yapabilen hem de iyi top çalabilen bir isim. Yani merkezde hem toplu hem de topsuz aksiyonları çok iyi bir biçimde sağlayabiliyorlar. Fabian Ruiz, Merino ve Zubimendi üçlüsü Avrupa'nın en iyi üçlülerinin başında geliyor bana kalırsa. O bölgeyi Özellikle o hücumdaki dönüşümleriyle ve pas alışverişiyle çok iyi biçimde ilerletiyorlar. Zaten İspanya ekolünün kötü orta saha çıkardığına çok da şahit olmamışızdır. Yani bundan önceki ekollere baktığımızda özellikle Xavi, Iniesta, Sergio Busquets yani bu işin zirvesidir. Toplu oyunda gerçekten üstlerine yok. Bunu yine ve yeniden belirtmek gerekiyor. Sağ bekleri Pedro Porro hücum konusunda gerçekten etkileyici bir oyuncu. Sağ koridoru tek başına kullanabiliyor. Gitgelleri sürekli yapabilen, top taşıyabilen, dribbling yapabilen, çizgiye indiğinde topu çizgiden dışarıya doğru çevirebilen bir oyuncu. Sağ kenardaki hücum aksiyonlarının daha aslında fazla olduğunu yine söyleyebilirim. O bölgeye özel bir önlem almamız gerekiyor. Kenan Yıldız oynayacaksa Kenan Yıldız veya başka bir oyuncu oynayacaksa başka bir oyuncunun o bölgede kesinlikle savunma katkısı vermesi gerekiyor. Bu takımlara ön alan baskısı da kolay kolay yapamıyorsun. Derinde de kolay kolay bekleyemiyorsun. Yani aslında dürüst olmak gerekirse bela diyebiliriz onlar için. Çünkü ön alanda bastığında pas kaliteleriyle seni çözümleyebiliyorlar. Derinde beklediğinde de yine pas kaliteleriyle ve hızlı top çevirerek seni açabiliyorlar. O yüzden kesinlikle milli takımımızın her şeyi çok iyi yapması gereken ve aynı zamanda da hiçbir hata yapmaması gereken bir maç. O yüzden bizim açımızdan mental olarak çok zorlayıcı bir maç olacaktır. Ama aynı zamanda da vitrin maçımız olduğunu belirtmek gerekiyor. Çünkü ilk maçta hiç beklemediğimiz bir skorla karşı karşıya kalmıştık. En azından bu maçı bir farkla da olsa kazanabilmek veya en kötü yani çok iyi bir şekilde oynayıp berabere kalabilmek bence bize mental açıdan çok büyük bir itici güç olacaktır. Bu maçı bu şekilde de okumak gerekiyor. İspanya milli takımı kadrosundan devam etmek gerekirse Mikel Merino takımın en çok gol atan oyuncusu ki bir merkez oyuncusu olmasına rağmen bunda da tabii ki Oyarzabal detayını size belirtmiştim. Oyarzabal çok fazla alan açabilen bir santrafor olduğundan Merino o alanları çok iyi biçimde işleyebiliyor. Bunu yine biz ilk maçta tecrübe etmiştik. O yüzden Merino'nun o sürpriz koşularına, merkezde artı bir yaratmasına ve ceza sahası içerisinde direkt koşmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Orada önlem almamız gerekiyor. Beklerimiz biraz daha uyanık olmalı. Beklerimizin savunma özellikle farkındalığı çok yüksek olmalı. Son maçta Gürcistan'a karşı 3.52 XG üreten bir İspanya vardı. Doğru düzgün kalesinde pozisyon bile görmedi ve gerçekten de aslında oynaması en güç ekiplerin başında geliyor. Dünya Kupası'nın da favorisiler bana kalırsa Fransa ve İspanya başa baş geliyor. Yani ikisinden birisinin şu an için en azından uzaktan baktığımızda kazanması olası gözüküyor ama her zaman güçlü ekipler kazanmamıştır. Güçsüz ekiplerin de bir umudu vardır. Duran toplardan problem yaşayabilen bir takım İspanya. Tabii ki kendileri hücum olarak kullandıklarında çok fazla dönüşüm ve özellikle de uzun oyuncularını ceza sahası içerisine kattıklarında fark yaratabilen bir ekipler ama iki stoper oyuncusu da son maçta oynayan Laporte ve Cubarsi kısa boylu. Burada ben Montella'nın belki bir Barış Alper Yılmaz hamlesi yapıp orada uzun boyuyla fark yaratmasını bekleyecek midir diye kendi kafamda sormadan edemiyorum. Bu tarz detaylara bu maçta dikkat etmemiz gerekiyor çünkü ufak detaylar aslında sonucu belirleyen ana kısım olacak. İsmail'in eksikliği bizim açımızdan büyük bir problem olacaktır. Çünkü İsmail Bir oyuncudan ziyade bir profil eksikliği. Milli takımımızın 8 numaralarına, 6 numaralarına baktığımızda İsmail'in profiline benzer nitelikte bir oyuncumuz yok. İsmail biraz daha enerjik, tempolu, top kapabilen bir oyuncu. Bizim 6 numaralarımız ve 8 numaralarımız ise biraz daha topla iyi olan, alanda biraz daha ağır ve pozisyon bilgisiyle savunma yapmaya çalışan 6 numaralar olduğundan mütevellit İsmail'in buradaki yokluğu bana kalırsa bizi zorlayacaktır. Ve yine aynı zamanda Hakan Çalhanoğlu gibi bir değerin bu maçta olmaması bizim açımızdan üzücü. Çünkü Hakan Çalhanoğlu son maçta da izlediğimizde bizim milli takımımızın merkezdeki adeta beyni, tabii ki Arda Güler, Kenan Yıldız gibi çok önemli oyunculara sahibiz ama Hakan'ın top kullanımı olsun, Hakan'ın duran top kullanımı olsun ve Hakan'ın oyun aklı olsun, milli takımımızın sahanın içerisindeki sıkıştığı her anda aslında oyuncuların üstündeki o baskıyı almaya doğru Hakan'ı itiyor. Hakan da bu baskıyı çok rahatlıkla sırtında veya göğsünde yumuşatıp taşıyabiliyor. O yüzden Hakan'ın aslında gözle görülmeyen cinsten bir önemi olduğunu yine yeniden belirtmek lazım. Aslında Zubimendi'de açmış olduğum o parantez, yani oyunu çok çabuk terse çevirme yeteneği Hakan'da da mevcut ki bunu bana kalırsa Avrupa'da yine en iyi şekilde yapabilen oyuncuların başında geliyor. Bu milli takımlar için ve aynı zamanda tabii kulüp takımları için çok önemlidir. Bir teknik adam bunu oyuncusundan özellikle ister. Bunun da ana sebebi şu: baskı yoğunluğunun sağ veya sol kenarda olduğu esnalarda ters tarafta, yani baskı yoğunluğu sağdaysa sol tarafta oluşan boşluklar vardır. Bunları iyi bir şekilde değerlendirebilmen ve kenar oyuncularını birebir bırakabilmen için topu anında hızlı bir biçimde terse çevirebilmen gerekir. Burada da hem Zubimendi hem de Hakan Çalhanoğlu bu özelliğiyle fark yaratabilen oyuncular. Yine son maçtan biraz daha ilerlersek Ferdi'ye bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü sakatlığıyla birlikte unutulan bir Ferdi Kadıoğlu vardı. Bulgaristan maçında göstermiş olduğu performansla ben buradayım dedi tekrardan. Dribbling yapabilen, dribbling yaparken top kaybetme ihtimali çok düşük olan bir bek profili. Bek profillerine baktığımızda son dönemde ya stoperleşen bir bek ya da sadece hücumcu bir bek görüyoruz. Ama Ferdi burada sahip olduğu özelliklerle fark yaratıyor. Top taşıyabiliyor, geri geldiğinde pas arası yapabiliyor, top çalabiliyor ve pas isabet oranı o kadar yüksek ve çok az top kaybediyor ki gerçekten bu alanda fark yarattığını Ferdi'nin söyleyebiliriz ki bizim de Maçkolik uygulamamızdan oyuncunun pas yüzdesini, pas isabet oranını ve kilit paslarını gibi özelliklerini görebilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz. Arda son Bulgaristan maçında çok iyi bir performans göstermese de bence kendini biraz daha bu maça saklıyordur. Çünkü yine bizim için söylediğim o vitrin kelimesi Arda için de geçerli. Arda için gerçekten vitrin olabilecek bir karşılaşma. Zeki'den stoperlerimizi dönem dönem üçlüyoruz. Zeki kullanımıyla birlikte aslında savunmada üçlü bir yapıya da dönüşebiliyoruz. Bu da bizim maç içerisinde aslında dönüşümlü bir yapı uygulamamızı, yapı kurgulamamızı sağlıyor. Bu da tabii ki bizim açımızdan önemli, bir bek oyuncumuzun uzun olması her zaman savunmada bize artı bir opsiyon yazacaktır.
Hücumda çok etkili bir takımız. Çok fazla gol atıyoruz ama şuna da dikkat etmek gerekiyor. Takım savunmamız gerçekten gelişime açık. Çok rahatlıkla gol yiyebiliyoruz. Bu maçta da dikkat etmemiz gerekiyor. Bulgaristan karşısında ikinci yarıda çok fazla pozisyon gördüğümüz kısımlar vardı. Bunları kesinlikle İspanya'ya karşı vermemeliyiz. İspanya'ya bunu verirsek İspanya'da cezalandırmaktan çekinmeyecektir. Montella geldiğinden beri bir oyun ekolüne sahip bir milli takım görüyoruz aslında. Normalde doğaçlama bir oyunumuz olurdu bizim. Ve özellikle Bulgaristan gibi düşük seviyeli milli takımlara karşı puan veya maç kaybederdik. Montella'nın gelişiyle birlikte aslında oyun gücümüzü hissettirmeye başladık. Çoğu kişi bunu oyunculara bağlasa da, Arda Güler'e, Kenan Yıldız'a bağlasa da biz geçmişte de Hamit Altıntop, Nuri Şahin, Arda Turan gibi önemli kulüplerde oynayan oyunculara sahiptik. Bence bu sadece oyuncular üzerinden okunabilecek bir süreç değil. Montella'nın çok sık oyuncu tercihleri ve aslında çıkardığı kadrolar eleştirilebiliyor. Ama Montella'nın bir anlayışı var. Bu anlayış da milli takımdan ziyade kulüp anlayışına doğru ilerliyor. Montella biraz daha milli takımda aslında belirli olan bir ilk 11 ve aynı zamanda belirli olan bir kadro istiyor. Bunu da şuradan anlıyoruz. Samet Akaydın hala alınıyor. Yusuf Sarı ara ara alınıyor. Bazı oyuncular milli takımda daha fazla forma şansı buluyor. Bana kalırsa bu bir ayrımdan ziyade aslında hocanın kafasında olan o oyunu sahaya daha iyi yansıtabilmekle alakalı. Hatırlarsanız bir dönem Arda Güler'le Montella arasında bir problem olduğu falan konuşulmuştu ama günün sonunda Arda Güler'in göstermiş olduğu performans, Arda'nın bu kadronun ana parçası olması kaçınılmaz bir sondu. Montella bu süreci çok iyi yönetti. Ben inanıyorum ki bundan sonraki süreci de iyi yönetecektir. Ama tabii ki bu tarz İspanya gibi karşılaşmaları da biraz daha hafif hasarlı atlatmak kritik. En azından bir Almanya olsa, en azından bir farklı aslında birinci torbadan takım olsa bence kafa kafaya mücadele edebileceğimiz bir maçtı ama İspanya gibi çok önemli değerlere ve aynı zamanda çok önemli bir ekole sahip olan bir takımla karşılaşmak bizim açımızdan kolay olmayacak. Şans milli takımımızın yanında olsun. Milli takımımıza başarılar dileyelim. Umarım ki 7-0 kazanırız. İsteğimiz bu yönde ama gerçekçi olmak gerekirse bizi çok zor bir maç bekliyor. Hepsine gönülden başarılar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.